Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. TYT Biyoloji videolarımıza devam ediyoruz ve hemen soruyoruz bugün neler öğreneceğiz hocam?
Çift zarlı organellere geçiyoruz. Mitokondri ve kloroplastın görevleri ve çeşitleri üzerine konuşacağız bu dersimizde. Evet, enerji santrali dediğimiz mitokondri şu an karşımızda hocam konu başlığı olarak.
Mitokondri.
Ne işe yarayacak? Önce bir görevini konuşacağız. Daha sonra tepkime üzerinden karşımıza gelebilecek yorum soruları ve grafik sorularını konuşacağız. Oksijenli solunumun gerçekleştiği ve ATP'nin yani enerjinin sentezlendiği organeldir diyeceğiz. Ve bir hücre içerisinde oksijenli solunumun gerçekleşmesi mitokondrinin göreviyken mitokondri yapacağı bu faaliyeti bu tepkimeyle gerçekleştirmiş olacak.
Hı hı.
Doğal olarak biz de hem solunum tepkimesi olarak hem de mitokondrinin faaliyeti olarak bu tepkimeyi bilmek durumundayız. Bununla birlikte bize bu kısımda en çok şunu soracaklar. Diyecekler ki bir hücrede mitokondrinin aktivitesi artarsa neler değişir?
Hı hı.
Yoruma açık sorular. Azalanları artanları öncüllü de sorabilir, grafik üzerinden de sorabilir. Biz genellikle karşımıza bir kimyasal tepkime varsa şöyle bakıyoruz. Tepkimeye giren maddeler zamanla azalır, ürünler ise zamanla artar diye bakıyoruz.
Hı hı.
Bu genel bir yorum. Doğal olarak işte C6H12O6 dediğimiz glikozumuz azalır. Tepkimeye giren oksijenimiz azalır. Ürün olarak karbondioksit miktarımız, su miktarımız, enerjimiz ve ısı miktarımız giderek artar.
Hı hı.
Bunların dışında karşımıza ne gelir soru olarak ona bakalım. Önce karbondioksit üzerinden bir yorum yapalım. Karbondioksit artarsa ne değişir bir hücrede der bana.
Zehirlenirim.
<laughs> Hemen zehirlenmeyelim. Karbondioksit artarsa hocam önce asitliği bir arttıralım.
Hı hı.
Peki bunun pH'e etkisi olacak mı?
Tabii düşürecek.
Tabii ki olacak. pH'i ne yapacağım? Düşüreceğim. Mesela bazen şöyle söyler, der ki aşağıdaki organellerden hangisi pH'in düşmesi yönünde bir eylem gerçekleştirir? Kimden bahsediyor olabilir?
Mitokondri.
Mitokondriden. Suyla ilgili yorumlarımızı yapalım. Su arttı. O zaman hemen otomatik olarak turgor basıncı arttı. Ozmotik basınç azaldı. Emme kuvveti azaldı.
Hı hı.
Peki ben mitokondrinin aktive gösterdiği yere, bölgeye veya bir <clears throat> laboratuvar ortamında bir tüpün içerisine bir termometre bırakmış olsaydım, civa seviyesini sorsaydı bana ne derdim?
Hı hı. Civa seviyesi.
Artar derdim, değil mi? Çünkü açığa ne çıktı? Isı çıktı.
Ha, ısı çıktı.
Aynen.
Tamam.
Yani yorum bunlar farklı farklı soru kalıplarında karşımıza mutlaka gelecektir. Evet, şimdi genel özelliklerine bakalım mitokondrimizin. Çift katlı zar sistemine sahip bir organelden bahsediyoruz. Bu zarların yapısında protein ve lipidler yer almış olacak. Bununla birlikte dış zara baktığımızda dümdüz bir yapıya sahip olacak şekil üzerinden inceleyeceğiz.
Hı hı.
İçerideki zara baktığımızda ise kıvrımlı bir yapı söz konusu olacak. O yüzden içeride özellikle kıvrımların bulunduğu yapıya biz krista diyeceğiz.
Hı hı.
Neden iç zar üzerinde böyle kıvrımlı bir yapı var? Neden krista var? Biz hücrelerimizde nerede olursa olsun, hani organ olarak da mesela ince bağırsağımızdaki mikrovillus için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bir yerde girinti çıkıntı fazlaysa tek bir adaptasyon var orada aslında.
Hı hı.
Yüzey alanını arttırmaya yönelik yapılmış bir eylemdir deriz. Doğal olarak krista üzerinde ETS enzimi diye adlandırdığımız elektron taşıma sistemi enzimleri var. Bizim kristamız ne kadar çok girintili çıkıntılıysa o kadar çok ETS'miz olacak. Bu da canlının birim zamanda daha çok enerji üretmesini sağlamış olacak diyebiliriz. Şöyle bir genel şekil olarak mitokondriye bakacağız. Zaten en bariz şeklini kodlamamız gereken organellerden bir tanesi mitokondri. Dış zarının düz bir yapıya sahip olduğunu bakın zaten şöyle çizgiyi takip ettiğimde net görmüş oluyoruz. İçeride ise kıvrımlı yapıların varlığını görüyoruz. Bu iç zarda özellikle kıvrımlı yapı karşımıza krista olarak çıkacak.
Hı hı.
Şu arada kalan boşlukların içerisinde ise bir sıvı var. Buraya biz matrix diyoruz.
Hı hı.
Bununla birlikte kristalarımızın üzerinde ne bulunur dedik? ETS enzimleri. Yani bizim şu kıvrımlarımızın her biri üzerinde enerji sentezlememizi sağlayan, ATP sentezlememizi sağlayan özel enzimler bulunacak. Yine mitokondri ne bulunduruyor dikkat edecek olursak?
Hı hı. DNA.
DNA, yani çekirdek gibi bir kalıtım materyali bulunduruyor. Tek fark şu olacak. Bakın normalde işte hocam bir DNA çizer misiniz bana desem aklınıza ilk ne geliyor şöyle köşeye?
Sarmal.
Harikasınız. Bakın şuradaki DNA'yı takip edelim ve uçlarını boş çizdiniz, açık çizdiniz dikkat edecek olursanız.
Hı hı.
Şuradaki DNA'yı takip ettiğimde ben böyle hani evet kapalı.
Hmm. Kapalı bir şey olduğunu görüyoruz.
O zaman biz diyoruz ki mitokondrinin DNA'sı var ama halkasal yapıya sahip diyoruz. Kim gibi? Bakteriler ve arkeler gibi. O zaman mitokondri DNA'sının yapısı çekirdek DNA'sının yapısından biraz daha farklı.
Farklı.
Şuradaki şekil zaten buradaki şekli %100 tutmuyor. Kendisine ait RNA'sı olacak ve ribozomları olacak.
Hı hı.
Biz ribozomlarda ne yapıyoruz?
Hı hı.
Protein sentezliyoruz. Hücre içerisinde hücrenin ihtiyaç duyduğu protein hücre içindeki sitoplazmadaki ribozomdan karşılanıyor. Peki mitokondri ne yapacak ribozomuyla?
Çift zar var. Dışarıdan alamıyor. İçeridekini kullanıyor.
Evet, alamıyor demeyelim de kendi ihtiyaç duyduğu proteini kendisi sentezleyecek.
Hı.
Peki niye DNA'sı var? Niye kalıtım materyali bulundurmak zorunda hissetmiş olabilir kendini?
Bölünüyor mu?
Bölünüyor. Yani çoğalıyor. Yani kendini eşliyor.
Hmm.
İhtiyaç durumunda kendini eşleyecek, çoğalacak. O zaman bir hücrenin içerisinde birden fazla mitokondri bulunabilir mi?
Bulunur.
Evet. Özellikle bol miktarda, evet, enerji ihtiyacı duyan hücrelerde bol bol DNA bulunacak.
Kas hücrelerinde.
Ama mitokondri hani evet benim DNA'm var. Ben istersem kendimi eşleyebilirim. Hadi istiyorum kendimi eşleyeceğim deme lüksüne sahip değil. Yine kime sormak zorunda? Babaya sormak zorunda.
Hı hı.
Çekirdeğin kontrolünde kendini eşler diye birazdan da zaten bir daha bir daha tekrar edeceğiz. Evet, prokaryot canlılarda DNA'mız sitoplazmada serbest halde bulunuyordu.
Ve orada mitokondrinin olmadığını, zaten çekirdeğin olmadığını bariz biliyoruz prokaryot ökaryot ayrımından.
Hı hı.
Prokaryot canlılarda ve özellikle memelilerin, yani bizim olgun al yuvarlar hücremizde asla mitokondri yok. Olgun al yuvarlar hücresi çekirdeğini eriterek kaybederken bu esnada birçok organelini de kaybediyor.
Oksijen taşıyor.
O yüzden oksijensiz solunum yapıyor. Ya hocam nasıl yetiyor o kadarcık ATP diye düşünebiliriz. Çok da enerjiye ihtiyacı yok. Zaten kan onu istediği yere sürükleyip götürüyor.
Hı hı.
Mitokondrinin içindeki sıvı matriks sıvısı olarak adlandırıldı ve bu matriks sıvısının içerisinde enzimler, DNA, RNA, ribozom organeli yer almış oldu diyebiliriz. Evet, mitokondrinin ihtiyaç halinde kendisini eşleyerek sayısını arttırabildiğini konuştuk ve DNA'sının bakterilere benzediğini ve halkasal yapıya sahip olduğunu az önce söyledik. Şimdi de bir kez daha tekrar ettik. Evet, mitokondrilerin çoğalması kime bağlıdır dedik? DNA'ya bağlı, DNA'dan alacağı izne bağlı.
Hı hı.
Mitokondri de enerji, üretilen bu enerji fotosentez reaksiyonu hariç hücre içinde gerekli tüm eylemler için kullanılabilir. Sadece fotosentezde kullanılmaz diye bilmemiz lazım. Evet, basit bir hatırlatma yapalım hemen. Prokaryotlarda mitokondri yok, evet. Ama bu prokaryotların oksijenli solunum yapmadığını bize ispatlar mı?
Hayır.
Hayır. Prokaryotlarda oksijenli solunum yapan canlılar hücre zarı kıvrımlarından meydana getirdikleri mezozomu oluşturuyorlardı. Ve mezozom bir organel kesinlikle değildi.
Değildi.
Burada bol bol sorulacak arkadaşlar. Sorunun öncülünü okurken prokaryot mu diyor, ökaryot mu diyor dikkat etmek lazım. Döllenme eylemi gerçekleştirirken canlılarda üreme sırasında yumurta hücresiyle sperm hücresini düşündüğümüzde sperm hücresinin akrozom enzimi dediğimiz sindirici enzimleri yumurta hücresinin zar kısmını parçaladığında içeriye sadece çekirdek bırakıyor ya.
Hı hı.
Sadece çekirdek, yani kalıtsal materyal geçerken organeller içerisinden özellikle mitokondrinin geçmediğini görüyoruz. Doğal olarak embriyo sadece yumurtadan gelen mitokondriyle kendi bünyesinde mitokondri meydana getirip mitokondrilerini çoğaltıyor.
Hı hı.
O yüzden hepimizin mitokondrisinin kaynağı kimden geliyor?
Anneden.
Annelerimizden geliyor diyebiliriz. Gelelim plastitlere. Yine çift zarlı organel arasında gruplandırdığımız yapılar, bunları da kendi içerisinde alt gruplara ayıracağız birazdan. Yapılarında çeşitli renk maddeleri bulundurarak hücreye renk veren organellerdir diyeceğiz. Bitkilerde, alglerde, öglenada bulunabilir. Kesinlikle kimde bulunmaz? Hayvanlarda kesinlikle bulunmaz.
Hı hı.
Mantarları çok karıştırıyoruz özellikle. Mantar bitki değil, onlar da kesinlikle bulunmaz. Belirli şartlarda birbirlerine dönüşebilirler. Örneklendirmesini yapacağız. Yapı ve görevlerine göre kloroplast, kromoplast, lökoplast olmak üzere 3 kısımda inceleyeceğiz. İlk başlığımız kloroplast. Çift zarlı bir organel. Aynen mitokondri gibi DNA'sı, RNA'sı, ribozomu var. O zaman ihtiyaç halinde kendisini eşleyebilir.
Hı hı. Eşleyebiliyor.
Kendi istediği proteini kendisi üretebilir ama yine kimin kontrolünde?
Üretebilir. Çekirdek.
Çekirdeğin kontrolünde.
Nerede bulunacak? Bitkilerde özellikle yeşil yapraklarda, genç dallarda, olgunlaşmamış sebzelerde ve meyvelerde bulunacak. Ancak bir bitkinin yeşil yapraklarının tamamında kloroplast bulunmak zorunda değil.
Zorunda değil.
Buna dikkat. Kloroplastın iç kısmında üçüncü bir zar sistemi var. Çift zarlı bir organelden bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi üçüncü bir zar sistemi diyorum. Bu üçüncü zar sistemine tilakoid ismini vereceğim. Bu tilakoid dediğimiz yapı yassı keseciklerden oluşacak. Birazdan ne işe yaradığını da söyleyeceğiz. Evet, tilakoidler içerideki bozuk para gibi üst üste dizilmiş olan granum adındaki yapıların üzerini saran zar sistemi olacak. Yani birazdan kloroplastın şeklini inceleyeceğiz ama kloroplastın içinde şöyle üst üste bozuk para gibi dizilmiş granalar veya granum dediğimiz yapılar yer alacak. Bunların etrafını saran üçüncü zar sistemi tilakoid zar olarak adlandırılacak.
Hı hı.
Ve granumlar birbirlerine ara lameller ile bağlı olacak. Yani bu granum ile başka granum arasında şöyle bir lamel olacak. Tilakoid zarın üzerinde ise bol miktarda klorofil pigmenti yer alacak ve bu klorofil pigmentleri sayesinde biz mikroskopta kloroplastı incelediğimizde kloroplastın içerisindeki granumun yeşil renkte olduğunu görmüş olacağız.
Yeşil.
Peki, güneş ışığını soğuran klorofiller bu tilakoid zarların üzerinde bulunacak, zarların arasında bulunacak. Bununla birlikte klorofil ne işe yarıyor hemen hatırlayalım. Bitkiye yeşil rengi veren pigmenttir diyebiliyoruz ve klorofil varlığında fotosentez gerçekleşiyor.
Hı hı.
Mesela şöyle, kloroplast klorofilin içinde bulundurduğu eleman.
Kloroplast ne işe yarar? Gelmedik değil mi ona da?
Yani kloroplast ne taşıyor? Klorofil taşıyor.
Ha, görevi o.
Aynen.
Klorofile muhafaza etmek gibi.
Aynen öyle.
Tamam.
Klorofilin sayesinde kloroplast fotosentez yapıyor. Mesela bana şunu söylese, bir canlının, herhangi bir canlının fotosentez yapması için klorofil bulundurma şartı mı var, kloroplast bulundurma şartı mı var derse klorofil diyeceğim.
Klorofil.
Çünkü hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda var ama kloroplastın doğrudan böyle bir zorunluluğu yok.
Hı.
Evet, granumlar arasını dolduran renksiz bir sıvı var. Neyimizin içerisinde? Kloroplastımız içerisinde.
Kloroplast.
Buna stroma diyeceğiz. Mitokondrideki matriksi, buradaki stroma. Bu stromanın içerisinde de DNA, RNA, ribozom ve bazı enzimler yer almış olacak. Gelelim ana şeklimize. Aynen mitokondri şekli gibi önemli bir şekil ve her bir yapı birimini iyi kötü biliyor olmam gerekecek. Çokça kıyaslama sorusu gelecek zaten karşımıza. Dış zar düz, iç zar düz. Düz bir zar, düz bir zar. Hemen kıyaslayabilirim.
Hı hı.
Mitokondride dış zar düz, iç zar kıvrımlıydı.
Hı hı.
Kloroplastta dış zar ve iç zar her ikisi de düz. Bununla birlikte içeride bozuk para gibi üst üste dizilmiş yapı birimlerim var ve bunların içerisinde bol miktarda klorofil pigmentim var. Bunların Tanesine grana diyoruz. Birlikte bulunma şekline de granum diyoruz.
Hı hı.
Bunların etrafını saran üçüncü zar sistemine tilakoid zar ismini veriyorum. Ki böyle bir zar sistemi, üçüncü zar sistemi mitokondride yoktu.
Hı hı.
Arada kalan,
Ki burada gözükmüyor zaten. Granumları örtüyor bu zar sistemi.
aynen nasıl düşünebiliriz biliyor musunuz? Bu çok eskiden olurdu böyle büfelerde. İşte 1 lira istersiniz. 10 tane 10 kuruşun etrafına yapışkan dolamışlar, sana uzatırlar.
Ha, verirler, evet.
Hep o banta benzetirim onu. Arada kalan sıvı strom olarak, sıvı S strom olarak kalsın.
Şu an daha güzel bir şey oldu. Bisküvit paketleri.
Evet.
Aynen bisküvit paketleri gibi sarılmışlar.
<laughs> Evet, daha ihtiyacı gideren bir olay olarak baktınız.
<laughs>
Stroma sıvı kısım ne bulunduracak yapısında? DNA, RNA, ribozom. Bakın bunlar bizim neyimiz? Şunlar bizim yapıya sahip, böyle kıvrımlı yapıya sahip DNA'mız.
Hı hı.
Yine halkasal DNA'mız var. Şu gördüğümüz yapıların her birisi bizim için ribozom. Küçük tanelerden birine hemen RNA yazabiliriz. İçeride organeller zaten dağınık vaziyette bulunuyor.
Hı hı.
Ribozom, DNA, RNA için. Evet. Kloroplastın DNA'sı halkasal bir DNA, mitokondri ile ortak özellik, bakteri ve arkelerle ortak özellik. Görevi ne? Görevi kloroplastın güneş ışığını soğuracak, güneş ışığının yapısındaki kimyasal enerjiyi inorganik maddelerden organik madde sentezlerken kullanacak ve bu şekilde organik besin sentezi yapacak diyeceğiz.
Hı hı.
Evet, tepkimesini bilmem gerekiyor ki bu tepkime bana aslında bir yerde oksijenli solunum tepkimesini hatırlatıyor. Çünkü oku ters çevirirsem oksijenli solunum tepkimesi açığa çıkmış oluyor. Ne yapacağım? İnorganiklerden organik sentezleyeceğim. Girenler karbondioksit miktarı azalacak, su miktarı azalacak. Bu tepkimeyi gerçekleştirebilmem için klorofil ve ışık enerjisi zorunluluğum var ama kloroplast yazmak zorunda değilim buraya. Besin sentezledim ve atmosfere serbest oksijen verdim diyeceğim. Yine yorum olarak şunu yapabiliriz. Giren azaldı, ürün arttı, karbondioksit azaldı, asitlik azaldı, pH arttı. Su azaldığından dolayı turgor düştü, ozmotik basınç arttı diyebiliriz arkadaşlar. Peki İnorganiklerden organik besin sentezleyecek ya kloroplastımız bu işlemi yaparken.
Hı hı.
Peki acaba enerji harcıyor mudur?
Tabii enerji harcamak zorunda.
Çünkü sentez yapıyor.
Evet.
Sentez yaparken enerji harcayacak ama enerji ihtiyacını asla mitokondriden karşılamayacak.
Kendi içinde üretiyor zaten.
Kendi iç dünyasında üretecek.
Hı hı.
Hiçbir şekilde mitokondriden kloroplasta enerji transferi söz konusu olmayacak. Dikkat edeceğimiz husus da bu zaten. Evet, kloroplast ve mitokondri bolca kıyaslama sorularında karşımıza gelecektir. Hem ortak özellik hem de ayırt edici özellik sorulacak arkadaşlar. Mitokondri oksijenli solunum ile enerjinin üretilmesini sağlarken fotosentez ile kloroplast fotosentez ile glikoz gibi organik besinlerin gibi organik besinlerden biz ne anlıyoruz? Hep glikoza yoğunlaşıyoruz. Diyoruz ki ya hocam bitki fotosentez sonucu işte glikoz üretmez mi? Yo, vitamin de üretir.
Hı hı.
Amino asit de üretir, yağ asiti de üretir, gliserol de üretir. Yani ihtiyaç duyduğu organikleri Tamamen üretebilir. İnorganikleri onlar da bizim gibi dışarıdan hazır alır ama organikleri üretir. Mesela hormon da üretir. Sitokinin dediğimiz hormon bitkinin kökleri tarafından üretilen bir hormon. Yani yine üretim dediğimizde, organik madde üretimi dediğimizde sadece glikoz ibaresine takılmamak gerekiyor. Biraz daha yelpazeyi açmak gerekiyor.
Hı hı.
Organik molekülleri inorganik maddelere kadar parçalayacak mitokondri. Çünkü oksijenli solunum ile besinleri kademeli olarak parçalıyor. Bir yıkım eylemi gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Kloroplast yapım eylemi gerçekleştiriyor. Çünkü inorganik maddelerden organik madde üretimi sağlıyor.
Organik maddeler.
Her ikisi de çift zarlı organele sahip. Her ikisinin de kendisine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu var. Her ikisinin de halkasal DNA'sı var. Mitokondrinin içerisindeki sıvıya biz matrix, kloroplastın içerisindeki sıvıya da stroma M, M diye kodlayabiliriz.
Stroma.
Kloroplast S harfindeki vurgudan dolayı kodlayabiliriz. Karıştırmayalım sıvı isimlerini. Mitokondri substrat seviyesinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon ile enerji üretiyor. Fosforilasyonu biz canlıların ortak özelliğinde de konuşmuştuk. Yine 12. sınıfta çok çok daha detaylı olarak da konuşacağız. Kloroplast ise fotofosforilasyon, yani ışık ile enerji üretimi gerçekleştirmiş olacak diyeceğiz.
Hı hı.
Evet, yine en çok soru tarzının görsel olarak karşımıza geldiği şekillerden bir tanesi. Mitokondri ve kloroplastımız var. Bize şunu soruyor. Burası bir hücre olsun.
Hı hı.
Hücre içerisinde kloroplast ile mitokondrinin etkileşimi nasıl olur? Yani bu buna ne verebilir, bu buna ne verebilir tarzı sorular karşımıza gelecek. Bu solunum yapıyor, bu da fotosentez yapıyor.
Hı hı.
Fotosentez sonucu ne üretti? Glikoz artı oksijen.
Hı hı.
O zaman ben glikoz artı oksijeni mitokondriye verebilir miyim?
Evet.
Evet. Mitokondri glikoz ve oksijeni aldı ve kullandı. Solunum yaptı.
Karbondioksit.
Açığa ne çıkardı?
Artı su.
Karbondioksit artı su. Bunu verdi ama artı enerjiyi veremeyecek.
Enerji de vermiyor. Hem enerji vermiyor doğru.
Değil mi?
Kendi enerjisini kendi üretiyor.
Veremeyecek ama ürün olarak açığa çıkardığı inorganikleri buraya verebilir. Neyi verir, neyi vermez soruları karşımıza gelecektir. Kloroplastı bu şekilde bitirmiş olduk. Birinci plastitimizde, şimdi ikinci plastitimize bakalım. Kromoplast. Klorofil dışında bitkiye renk veren pigmenttir.
Hı hı.
Çünkü bitki sadece yeşil olmak zorunda değil. Turuncu, kahverengi, ara tonlar dolu dolu. Yapraklarda, meyvelerde ve bazı bitkilerin kök kısımlarında kromoplast yer almış olacak. Fotosentez yapma görevi var mı?
Yok.
Yok. Zaten yeşil bir pigmente sahip değil. Şimdi kendi içerisinde kromoplast farklı pigmentleri bulunduruyor ve ana pigmentler likopen, ksantofil ve karoten olarak ifade ediliyor. Bunu şey gibi de düşünebiliriz. Hani görmeyi sağlayan aslında 3 tane reseptörümüz var da renkli görmeyi.
Hı hı.
Diğer tüm renkler onların karışık hali ya.
Karışımı.
Burada da aslında renk olarak 3 tane rengi ifade ediyoruz. Diğer tüm bitkilerin renkleri bunların karışık hali diyebiliriz. Likopen dediğimiz pigment bitkiye kırmızı renk verecek. Örneğin olgunlaşmış domates kırmızı renktir.
Hı hı.
Ksantofil dediğimiz pigment bitkiye sarı renk verecek. Örneğin olgunlaşmış limon.
Karoten dediğimiz madde de turuncu renk verecek. Havuç, portakal örnekleri verebiliriz bunlara. Çok fazla Latince isimlerinin sorulmadığını göreceksiniz soru bankalarında. Evet, kloroplast çevre ile iç faktörlerin etkisiyle kromoplasta dönüşebilir.
Hı hı.
Plastitler birbirine dönüşür dedik ya. İşte yeşil bir domatesin zamanla olgunlaştığında kızarması.
Hı hı.
Kloroplast kromoplasta dönüştü diyebiliriz. Aynı şekilde elmanın kızarması.
Evet.
Başka aklımıza ne gelebilir? Eriğin kızarması örneği verilebilir.
Olgunlaşan tüm meyveler düşünülebilir aslında burada.
Evet. Evet, birçok meyve bu şekilde düşünülebilir. Yani aslında şöyle, demek ki bitkinin bünyesinde hem kloroplastı şifreleyen gen hem de kromoplastı şifreleyen gen var ama bu genlerin etkinliğini göstermesi zamanla gerçekleşiyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Birbirini etkiliyor da diyebiliriz.
Ya bu güneş aldıkça yani şu anda aklıma birçok şey geliyor.
Hı hı.
Mesela ama değişik bir bitki düşüneceğim şimdi. Karpuz.
Hı hı.
İçi kızarıyor ama daha sonradan kızarıyor. Diğerleri güneş görüyorlar ve yavaş yavaş bu değişim sağlanıyor olabilir dedim.
Hı hı. Hı hı.
Karpuzda nasıl yaşanıyor? Aynı şekilde mi?
Yani şöyle, etki demek ki orada karpuza güneşin ulaşması değil veya büyümenin tamamlanması olabilir veya olgunlaşmanın başlaması olabilir.
Hmm.
İçerideki işte o sulu kısmın veya hani bir tık daha lifli olan yapının tam anlamıyla oluşması olabilir.
Şifresi farklı.
Hı hı.
Anladım.
Ama her ikisini de şifreleyen gen var demek ki.
Hı hı.
Zamanla dönüşümler gerçekleşiyor. Son plastitimiz lökoplast. Renksiz bir plastittir diyeceğiz. Kloroplast yeşildi, kromoplast geri kalan tüm renkti. Buna renk kalmadı. Renksiz plastit. Bu ne demek?
Renk ve pigmenti yok.
Ya o zaman bana bir örnek söyleyin mesela.
Renk vermiyor.
Ya bitki içerisinde rengi olmayan ama işte bitkide de bulunur diyebileceğim bir şey.
Şu anda gözüküyor zaten. Kök direkt görünce fark ettim. Kökleri hep beyazımsı bir renktedir.
Yani kök. Evet. Mesela patatesin içine, evet, ihtiyacı da yok.
Ha bir de ihtiyacı da yok onun. Renge ihtiyacı yok.
Bitkinin patatesin içi, yumruğunun içi mesela her ne kadar sarımtırak dursa da biz ona lökoplast diyoruz.
Doğru. Evet.
Renksiz.
Hmm.
Soğan, sarımsak, hani beyaz diyoruz ama beyaz değil, renksiz diye ifade ediliyor.
Evet. Evet.
Şöyle aslında pigmenti yoksa pigmentsiz lökoplasttır diyebiliyoruz.
Evet.
Bitkinin kökünde, gövdesinde, yumrusunda veya meyvesinde, tohumunda bulunabiliyor.
Hı hı.
Görevi ne? Yani bunun bir işinin olması lazım. Bakın nereleri saydık? Kök dedik, gövde dedik, yumru dedik, meyve dedik. Niye biz bir bitkinin meyvesini yiyoruz, gidip kökünü yemiyoruz da?
Depolanmış kısmı orası artık.
Harikasınız.
Besin değeri.
Besin depoluyor. Lökoplast böyle şu Ö, O harflerinden aklınıza kalsın. Kocaman kocaman besinleri kendi iç dünyasında depoluyor diyelim. Bazen bazı bitki türlerinde birkaç plastit bir arada bulunabilir. ÖSYM bununla ilgili soru sormuş. Biz de soru kalıbı üzerinden bir örnek verdik.
Hı hı.
Havuç örneğini verdik.
Hmm.
Havuç yediğimiz kısmı ve yaprak kısmı var şu an karşımızda. Peki havucun şu kısmı kökü mü?
Kökü mü? Ama kökleri de var ayrıyeten.
Var, evet. Bu yanılgıya yumrusu diyeceğiz.
Gövdesi mi diyeceğiz o zaman buna? Yumrusu.
Toprak altı gövdesi de diyebiliriz.
Tamam. Hı hı.
Havuç kök değil. İşte soğan, sarımsak kök değil. Onların saçakları var normalde ama onun dışında toprak altı gövde veya yumru diyebiliriz.
Hı hı.
Mesela havuç.
Hı hı.
Niye ben havucu yiyorum?
Gözlerimiz iyi görsün diye.
Yani besin orada değil mi hocam?
Hı hı.
Lökoplastımız var.
Hı hı.
Peki rengine baktığımızda renksiz değil.
Turuncu. Demek ki şey de var içerisinde.
Evet. Demek ki her iki plastit bir arada bulunuyor.
Hı hı.
O zaman benim bu örneğimde hem kromoplast hem lökoplast birlikte bulundu. Örneğin tamamına baktığımızda hatta kloroplastımızda yapraklarında bulundu diyebiliyoruz.
Havucun içerisindeki o renk dalgalanmaları, halkalı olması bununla mı alakalı peki?
Yok, o tamamen liflerle alakalı.
Liflerle alakalı.
Şöyle depo yapabiliyorsa lökoplasttır. Depo görevi üstleniyorsa, ama renk açısından kloro veya kromo olabilir diyelim.
Hı hı.
Hatta şöyle bir tane de lökoplast örneği verelim. Mesela patates yumrusu toprağın üzerine çıktığında biraz böyle işte çok sularsınız atıyorum patatesi. Toprak böyle aşınır, patates birazcık böyle toprağın yüzeyine doğru çıkmaya başlar. Güneş ile sürekli etkinleşirse güneş klorofili aktifleştirdiğinden dolayı patatesin evet yeşermesi lökoplastan kromoplasta dönüş olabilir diyebiliriz.
Yeşermeye başlar. Evet.
Sorularımıza bakalım. Demiş ki bir bitki hücresinde olaylarının gerçekleştiği organel hangisinde doğru olarak verilmiştir? Glikozu nişasta şeklinde depolama.
Lökoplast.
Lökoplast şöyle olsun. Karbondioksit özümlemesiyle glikoz sentezleme. Şurayı biliyoruz da.
Kloroplast.
Karbondioksit özümlemesini de burada oturtalım. Özümleme demek yapım demek.
Hı hı.
Karbondioksit ile bir şey yapıyorsunuz. Olayın adı fotosentez.
Hı hı.
Kimden bahsediyoruz?
Kloroplast.
Kloroplast'tan bahsediyoruz. Protein sentezi için ATP sentezleme harika.
Mitokondri.
O zaman B dedik cevabımıza. Yukarıdaki hücre organellerinden hangilerinde protein sentezi gerçekleşir?
Hepsinde.
Hepsinde. Çünkü mitokondri ve kloroplastta ribozom var.
Mitokondri de var. Ribozom zaten kendisi.
Zaten evet kendisi harika. Edirne dedik. Mitokondri ve kloroplast organı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi ortak değildir diyor. Her ikisi de enerji sentezledi.
ATP sentezler. Evet.
Kendine ait DNA'ya sahip olma, çift zarlı zara sahip olma, kendine ait ribozom bulundurma, karbondioksit özümlemesi yapma.
Evet. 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 Sadece kloroplast mı?
Harika.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.